Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir salata yapıyoruz. Çıtır yufkalı nohut salatası. Muhteşem. Merhaba arkadaşlar, Armes'in mutfağına hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yoğurtlu nohut mezesi yapacağım. Arap mezesi bu. Gerekli olan malzemelerim: Bir kase süzme yoğurdum var, bir kase nohutum var, bir diş dövülmüş sarımsağım, yarım çay kaşığı kimyonum, 2 çorba kaşığı tahinim, yarım limonun suyu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 kase sıcak suda ıslatılmış bademim var. Aslında bu yufkalarla olmuyor ama elimde benim sadece böyle yufka vardı. Bugünlük böyle olsun. Kuzenimin yaptığı bir tarif bu. Ben de ondan öğrendim. Şimdi dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Bu Arap ekmeği ya da lavaşlı oluyor. Ama ben bugünlük yufka ile yapacağım. Şöyle ince ince keseceğiz yufkalarımızı. Hafif nemlendirdim. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız, kanalıma daha önce denk gelmemişseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum ve desteklerinizi bekliyorum. Şu kenar kısımlarını kullanacağım daha çok. Orta kısımlarını kullanmayacağım. Ortalar yumuşak olur. Yufka ekmeklerini kestim, bitti. Bu kadar yeter. Benim nohutlarım pişik ama sıcak olması gerektiği için suyun içine bir atıp kaynamaya başlayınca alacağım. Bademlerimizin kabuklarını soyacağız. Yumuşamışlar. 2 çorba kaşığı kadar sıvı yağ koydum ve bademleri yağın içine alıyorum. Yavaş yavaş kavrulsunlar. Yoğurdumun içine tahinimi, yarım limon suyunu, tuzumu, kimyonumu ve dövmüş olduğum bir diş sarımsağı ilave ediyorum. Güzelce karıştıracağız. Homojen bir kıvama gelene kadar.
Bademlerimizi sürekli karıştırarak kavurmaya devam edeceğiz. Buradaki yağım kızdı. Şimdi yufkalarımı bırakıyorum. Arap ekmeği ya da lavaşta daha da güzel oluyor. Ama bugünlük yufka ile idare edeceğiz. Tamamen kızarıncaya kadar yakmadan kızartacağız. Ekmeklerimizi atıyoruz. Bademlerimiz de kavruldu. Yufkalarımızı da ikisinin de altını kapatıyoruz. Kızaran yufkalarımızı çıkartıyoruz, yufka ekmeklerimizi.
Kızaran yufkalarımızı çıkartıyoruz, yufka ekmeklerimizi. Yufka ekmeklerimizi alt kısmına üzerine nohutlarını ve üzerine de kalan yoğurtunu dökeceğiz. Harika. Çıtır yufkalı nohutlu mezemiz bu kadar kolay ve lezzetli. Mis gibi koktu. Üstüne biraz daha yufkalarından. En sonunda kavurduğumuz bademleri döküyoruz. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.